Şu anda ne oluyor? Amerika ne yapıyor? Türkiye'yi bir taraftan NATO ittifakı, diğer taraftan da İran, Irak, Suriye, İran Şii ittifakı kuşatıyor. Türkiye NATO ve aşağıdan Şii ittifakı arasında kıskaca alınmış vaziyette. Bakın ve Türkiye ortada bir ada gibi kalmış. Görüyorsunuz. Adeta boynuna ip geçirilmiş gibi. Öyle. Ya da Osmanlı Devleti'ni bir düşünün. İlk günden son gününe Osmanlı tarihi nasıldı? Bunu göz önüne alın. Daima Avrupa ittifak halinde Osmanlı Devleti'ne saldırırdı. 500 sene boyunca bu böyle oldu. Safevi Şah İsmail ve İran'da bu batı hücumuna doğudan yardım ederdi. Hep onlardan taraflar. Suriye'deki savaş bunun tamamlanması. Ama ne yazık ki. Ben Türkiye'deki medyacılardan çok siyasetçilere kızıyorum. Neden halkı aydınlatmıyorlar? Suriye'de olan savaşın Safevi Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim arasındaki savaş ve Avrupa ile Osmanlı arasında olan savaşların devam olduğunu neden söylemiyorlar? Tek konuşulan şey mülteciler ve ekonomik kötü, ekonomi iyi vesaire vesaire şöyle. Neden? Türk vatandaşının Şam'ın Osmanlı vilayeti olduğunu bilmemesi ayıp bir şey değil mi? İşte o zaman da sen almazsan İran alıyor. Bakın size söylüyorum. Birkaç sene içinde Allah muhafaza bütün Şii milisleri Türkiye'de de göreceksiniz. Dikkat edin buna. Buna delil Türkçe konuşan medyadır. Bakın Türkiye'deki medya ne yapıyor? Bütün dizilerde mutlaka bir şekilde Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin, Hazreti Yezid, Hazreti Muaviye isimleri zikredilmekte. Yani alakalı ya da alakasız her filmde mutlaka bu isimler vardır. Mutlaka var. Hazreti Adem hakkında bir dizi de bile olsa. O zaman yaratılmamış Hazreti Ali'den vesaire bahsediyorlar. Neden? Çünkü medya savaşın taraflarını hazırlıyor. İran ve milisleri Hazreti Yezid'e sövdükçe biz Arap halimi gafil olduğumuzdan Yezid'e söverlerse sövsünler sorun yok diye düşünüyordu. Ama sonra anladık ki İran Yezid'e lanet derken Sünni Müslümanlara lanet demek istiyormuş. Ve Şii gençlerine Hüseyin gibi silah alıp Müslümanlarla savaşmalısınız diye öğretiyorlarmış, nakşediyorlarmış. Hazreti Ali ve Muaviye örneğinde olduğu gibi Müslümanlar birbiriyle savaşmalı diyorlarmış. İşte böyle bütün Türk ve Arap dizileri iç savaş hazırlığı yapmakta. Arap dizilerini çekenlerin hepsi ırkçı, komünist ya da Hristiyan ve mutlaka iç savaş sahnesi vardır ya Hazreti Ali Muaviye ya Hz. Hüseyin Yezid ya da Hz. Haccac İbni Zübeyir vesaire. Bu sene de su gibi Müslüman kanı dökmüş Ebu Zeyd el Hilaliye dizi yapıyorlar, evet. Dikkat edin, bütün diziler İslam alemindeki iç savaşlara özel. Müslüman öldürmek kahramanlık olarak gösteriliyor. Hz. Ebu Bekir hakkında dizi yaparlar mı? Hayır. Peki Hazret Ömer hakkında? Hz. Ömer hakkında bir dizi yaptılar. Onda da Emeviler hakkında her şeyi Şii kitaplarından aldılar. Sahih Buhari'yi çöpe attılar resmen. Çünkü Sahih Buhari Emevilere objektif yaklaşıyor. Hazreti Osman'a Muaviye'ye Yezide ve Haccaca objektif yaklaşıyor. Gerçekten gayet. Burada zihinlere kimi çağırıyor? İran'la savaşmak istiyorsan Yavuz Sultan Selim'in torunu yüz dersin. Macar'la savaşmak istiyorsan Kanuni Süleyman'ın torunu yüz dersin. Kulüs'ü kurtarmak istiyorsan Salahaddin Eyyubi'nin torunu yüz dersin. Müslümanları birbirini öldürtmek istiyorsan da sürekli Yezid Hüseyin, Ali Muaviye anlatırsın. Irak ve Suriye'de bu oldu. Sürekli bir Yezi Hüseyin konuları dönerdi ve biz bunu anlamazdık. Sonra anlaşıldı ki derin devlet, zayıf bir yönetici gelince harekete geçecek milisleri hazırlıyor. Şimdi bu senaryoyu Türkiye'de harfiyen uygulamaktalar. Kaldı ki Hz. Yezid, Hz. Hüseyin öldürmedi. Rahmetli Kadir Mısıroğlu bu konuda uyarıyor sizi. Youtube Kadir Mısıroğlu, Hz. Yezid, Hz. Muaviye Hacca yazıp izleyebilirsiniz. Çünkü Üstad Kadir tarihi, siyaseti ve İslam'ı biliyordu. Bu üçünü birleştirmişti. Size diyorum ki İslam bir ağaç, kökleri Kur'an ve sünnet gövdesi Hilafer Raşide ve Emevi Devleti. Dalları da Selçuklu, Osmanlı, Pas ve Murabitin ve diğer İslam devletleridir. Bu ağacı kesmek isteyen Emevi Devleti'ni keser. Tamam mı? Emevi Devleti'ni öldürmeye de Yezid aldatmacasıyla başlıyorlar. Yezid sahabe değildi, tabiinden olduğu için Yezid'e sövmek serbest, sövün diyorlar. Yezid'i bize bozuk olarak kabul ettirdikten sonra babası Muaviye'de bozuk diyorlar. Sonra Hazreti Osman da bozuk çıkıyor. Cengiz Han milyonlarca Türk öldürdü değil mi? Hiç kimse Cengiz Han'a lanet ediyor mu? Hayır. Aksine çocuklarına Cengiz ismini koyuyorlar. Osmanlı Devleti bu oyunu anlıyordu. İşte o yüzden bu dizide de övülen Fatih Sultan Mehmet oğluna Bayezid yani Ebu Yezid ismini koydu. Yani Hazreti Muaviye'nin ismini koymuştu. Çünkü Fatih Sultan Mehmet tarih biliyor ve Emevi Devleti'nin kadrini, kıymetini ve azametini anlıyordu. Osmanlı Sultanları Vezir Nizamülmülk'ün siyasetname kitabını okuyor çünkü <laughs> ve devletin yıkılmasının Hz. Yezid'e lanetle başladığını biliyorlar. O yüzden İmam Gazali'nin kitabını açıp okuyun. Bu konuda video yapmıştım izleyebilirsiniz. Yezid Hüseyin'in katlinde masumdur ve Yezid'e lanet şeran haramdır diyor kendisi. Rahmetli Kadir Mısır oldu İmamı Gazali'yi şahit tutuyor. Çünkü onlar siyasetten anlayan imamlardı. Bizim gibi papağan değillerdi. Yezid'e lanet Müslüman Arapları hızla Türkiye'den soğutur. Yezid'e söven Müslüman Arapları kaybeder. Yezid'e söven Müslüman Müslüman Arapların nazarında İran'ın adamıdır. Çünkü onlar Irak, Suriye, Yemen derslerinde bunu çok çok iyi öğrendiler. Yezid'e sövmek Müslümanları yerinden sürmek demektir. 400 milyon Müslüman Arabı kaybetmek hata değil mi sizce de? Bu hassasiyetten ders almak gerekir. Müslüman Araplar Hz. Yezid'e lanet veya Hz. Muaviye dil uzatılması konusunda çok hassaslar. Çünkü İslam tarihini Arapça kaynaklardan okudukları için.